Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala bizlere gönderdiği bu vahyinde, Kur'an-ı Kerim'de, kanun kitabımızda Muhammed Resul vaktinde vuku bulan harbi anlatmaktadır. Öncelikle emin olarak inananlara diyor ki, sizler hayat konusunda, inanç konusunda, güven konusunda teslimiyeti, itaati Allah'a ve Resulüne yapacaksınız. Eğer ki sizler Allah Resulü'nü bırakıp da kanunu takmayan kafirlere itaat edecek olursanız onlar sizi geri çevirirler. Ondan yapmanız gereken Mevlanız olan Allah'a güvenmektir. O gerçekten kendisine güvenenlerin güvencini boşa çıkarmaz, yardım eder. Ve şöyle de bir garanti veriyor Allahu Teala. Sizler tam olarak Allah'a güvenirseniz kendisine, kanunlarına saygı duymayan keferuların kalbine korku salar. Onlara vuruyordunuz. Ne zamana kadar?
Siz 152. ayet şu zamana kadar korkuya kapıldığınızda emin olarak inananlara içlerine korku düşen, kanunu takmayan, görmezlikten gelen kafirlere karşı yardım etti. Bu ne zamana kadar? Ganimeti görünceye kadar. Ganimet gördükten sonra kimisi emir konusunda, emre itaat edip etmeme konusunda Uhud Savaşı anlatılıyor burada. İşte savaş devam ederken kıtalleşme, orada ganimetleri görüp oraya doğru yönelme güdüsüyle hareket edenler ikilemdeler. Yapsak mı yapmasak mı? Korkuyla hareket karışık gidiyorlar. Ve bunu yapmayın, yapın diye kendi aralarında da çekişmeye gittiler. En sonunda ganimete doğru gidenler emre isyan ettiler. Dik başlı bir şekilde kendi doğrularını kabul ederek, asa bu demektir. Asa gibi kuvvetle tuttular, dik başlı bir şekilde oraya doğru gittiler. Böylece ikiye ayrıldılar. Kimisi dünyayı istiyordu, kimisi de ahireti istiyordu. Kimisi hemen şimdi bu hayatta istiyorum acele şekilde, ötekisi de şu anda ben Allah emrini yerine getireyim, nasılsa sonra Allah bana verecek diyordu. Buna rağmen Allahu Teala ne yaptı? İmtihan etmek için bütün bunları evirip çevirdi. Bunların yapılmasının sebebi buydu. Ve ondan sonra hepinizi affetti, bağışladı. Çünkü Allah kendisine emin olarak inanan kullarına karşı fazilet sahibidir. Fazlalık Ganimetlere meylettiğinizde, emri çiğnediğinizde, sonra arkadan gelip de sizin bu zafiyetinizi gören kafirler yeni bir hücuma kalkıştıklarında ne olduğunu anlamadan peşinizden çağırıyordu sizi. Nereye gidiyorsunuz, kaçıyorsunuz diye. Fe'ethebâkum gamman bi gammin. Bu yaptığınızdan ötürü yanlış yaptığınızı anladınız. Strese kapıldınız. Bir dert bulutu içinizi sardı. Ne yaptık, ne ettik diye. Dünyalığı istedik diye. Likeylen tehzenu, bu dert bulutu kafanıza dank etsin de hüzünlenmeyesiniz diye alama fatekum, geçip gidene, o ganimetlere, ve la ma esabekum, içinizden kayıplara, o düştüğünüz zayıf duruma. Vallahu habirun bima ta'melun, ve Allah gerçekten değildir. Hepsinden haberdardır. Burada yeni bir vaziyet geldi önümüze, görüyorsunuz.
Dünya hayatı bir imtihan. Bu ayetlerden şu anda bizler de bir meydandayız. Kendimizi tanımalıyız. Ne yaptığımızı bilmeliyiz. Şu anda ne yapıyoruz? Hemen olanı mı istiyoruz yoksa hemen olanı istemiyor, şu anda Allah'ın dediğini yapıp da sonrasını mı isteyeceğiz? Bunları kendimize soralım. Ve dersi bitirelim. Sadakalar alayım. Fesebbi bismi rabbikel azim.